Başlayalım.
Hoş geldiniz.
Merhabalar.
<laughs> Evet.
Nasıl cool geri döndü.
Tanıtalım, tanıtalım.
Evet. Aykut hocamızın böyle olduğuna bakmayın. Aslında çok güler yüzlü ve tatlı bir öğretmenimizdir.
Yani tabii. Şimdi kamerayı ilk defa gördüğümüz için.
Kurumumuzda Öğretmenimizi Ne Kadar Tanıyorsunuz adlı yarışma programımıza hoş geldiniz. Öğrencilerimiz Aleyna Uludağ ve Elif Başaran.
Hoş geldiniz.
Şimdi
Varol!
ilk sorumuz geliyor. Aykut hocanızın en sevdiği renk ne olabilir?
Müzik yok.
Bir erkeğin sevdiği iki renk vardır. İkisinden biridir. En...
Bu kız canlı yayında da hep gülüyor ya.
Dur onlar cevap. Elime bakayım.
Evet, cevapları döndürelim.
Maalesef ikisi de değil. Ben Fenerbahçeli olduğum için lacivert rengi daha çok severim.
Mavinin tonlarından işte.
Olabilir, evet.
Aleyna daha yaklaştı diyelim.
Aleyna'ya bir on puan verelim o zaman. Bravo Aleyna. Alkış.
<laughs> Neyse.
Alkış.
Allah'tan sevmediğiniz bir öğretmen. <laughs> Problem yok.
Evet. İkinci sorumuza geçiyoruz. En sevdiği yemek ne olabilir?
En sevdiği yemek ne ola ki?
Bir suratına bak. Ne yiyebilir bu adam? Hiç öyle durmuyor. <laughs>
Benim çok iyi ama.
Bir danayı devirir mi?
İskender yiyebilir mesela.
Hocam ama
Yaz ya.
Oluyor öyle.
<laughs> çok
Mantı. Allah belanı vermesin.
Çeviriyorsunuz.
Beyti diyorum, mantı anlamış.
Evet.
Hocam ama Yiğit Hoca da var.
Evet, mantı. Daha çok seviyorum galiba.
Ha, ben de beyti anladım.
Güzel.
Mantıymış.
Kazanan Elif oldu.
Elif'e on puan alkış. Üçüncü sorumuza geçiyoruz. Hocanızın mezun olduğu üniversite. Çok uzaklaşmanıza gerek yok. Sınırlarımızı geçmeyin.
Yani.
Ha.
Bulursunuz.
İki tane ismi var nasıl olsa.
Üniversite demek gerekirse ona da.
Evet.
Ha?
<laughs> Beni bana YouTube'da linç edecekler.
Sanki bana ODTÜ'den mezun oldu da herkes yazsın.
Hogwarts Üniversitesi Cadılık Okulu'ndan mezun oldu.
Polatlı sınırları içindeki üniversitenin adı nedir?
Şu kopya verme.
Polatlı'da üniversite mi var hocam?
Aynen hocam.
Evet, Hacı Bayram Veli Üniversitesi var hayatım.
Şükran hocam ama onlar bir atsınlar tutuyor mu tutmuyor mu?
Tabii ki benim girdiğimde orası Gazi'ydi.
Tutamadılar.
Ben de Pamukkale'den geçiş yaptım. Şimdi Hacı Bayram Veli olarak şey yapmayalım.
<laughs> Öyle deyince bir o havası geliyor sanki.
Ben benim geçiş yaptığımda Gazi'ydi. <laughs> Tamam.
Evet. Diğer sorumuza geçelim.
Geçiyoruz sorumuza artık.
Bunu hemen kesiyoruz.
Yani yapacak başka bir şey yok bunu herhalde.
Evet. Aykut hocamız, bu tatlı hocamız kaç yaşındadır acaba?
Evet, o bunu bilirler herhalde.
Hmm.
Vallahi bunu çok merak ediyorum. Kaç diyeceksiniz?
Hmm.
Sakın sus.
Bu kritik bir soru.
Suratına bakın. Kaç gösteriyor?
Suratıma bakarsan çok çıkar.
Şapkayı da çıkaralım.
<laughs> Saça bak zaten çok. <laughs>
Yüzümüze de bakmıyorlar büyük hocalık.
Oy çok pis yazdım ben.
Döndürün cevapları.
Uçtular ya. Yine en yakın en yakın
Yok artık.
Yine en yakın Aleyna yaptı ama.
yine Aleyna çıktı. Ben yirmi yedi yaşındayım.
Elif çok küçülttü.
yirmi sekiz diyecektim ya.
Ay!
Ama kazanan bence Elif oldu.
<laughs> Gönlümün yaşını bildi. Evet. Diğer sorumuza
Hayalindeki kızın yaşı.
Evet.
geçiyoruz. Aykut hocanızın yüzüne bir daha bakın ve nereli olduğuna karar verin.
Yüzümde de nasıl
Hmm.
Yüzünden var ya neresi gösteriyor.
anlayacaklarsa bilmiyorum.
Bana bile Haymanalı dedilerse. <laughs>
Ya çok durma sen ya, sor sadece.
Hocam.
Polatlılı Frida.
Evet.
Polatlı bir köy. Baş harfi B.
Nerede olabilir ki?
Yani.
Çevirin bakalım.
Evet, çeviriyoruz.
İstanbul'dayım.
Yani ikisi de mantıklı olanı yazdılar.
Wow! Buram buram Polatlı kokuyor.
İkisi de doğru hocam.
Buram buram şehitlik kokuyor. Pardon, Şentepe.
Berivan Hanım'ı dışarı alabilir miyiz? <laughs>
Evet, sorularımıza devam ediyoruz.
Burayı terk et.
Aykut. <laughs> Aykut hocanızın medeni hali nedir?
Katı.
Bunu bilemezler ya.
Kat.
Bilirler ya. Ya hayır canım, dikkat eden bilir.
Yok ya, nereden bilecek? Zannetmiyorum.
Evli bekar dul ilişki durumu karışık. Seçin birini.
Ayrılmış da olabilir. Evde kalmışı da ekleyin.
Evde kaldım.
Şendul.
Aha.
O vallahi bildiler. Demek ki bekar gösteriyor, suratına yansımış.
Yani. Mantıklı olan da evet.
Evet.
Bravo.
Varol!
Elinde yüzüğü olmadığına göre.
Belki
Ya da bunu kim alır diye düşünmüş de olabilir.
Oo. Bak işte bak ya, kadın her yaşta kadın. Direkt yüzüğe bakmış. Fena.
Yani bunu kim alır diye düşünmüş olabilirler.
E o da olabilir.
O da bir seçenek tabii ki.
Yedinci sorumuza geçiyoruz. En sevdiği fast food nedir acaba?
Twitter.
Hı?
çevirin.
Çevirin.
Çevirin bakalım.
Hamburger, pizza, hamburger.
Hamburger.
Varol!
Varol başka.
Reklam almadık videoyu, o yüzden Burger King demiyoruz.
<laughs> Evet, Aykut hocanız hangi mahallede oturuyor?
Çukur. <laughs>
İçeride. Şey Nişan, Arda Nişantaşı demişti ya bana.
Ya hocam.
Yiğit Hoca efekt yapıyor şu anda, bir dakika.
Çok demokratik bir cevap oldu.
Şentepe doğru cevap arkadaşlar.
Evet, Aleyna bildi.
Şentepe doğru. Ama her öğrenci şehitlik yazdı
Oo!
Yani.
bugün <laughs> sorulan sorulara.
Çünkü çoğu öğrenci şehitlikte oturuyor.
Evet. Sıradaki sorumuz. En sevdiği içecek nedir? Kendi de düşünüyor.
Evet.
Ne olabilir?
Ay kız geçen bana ne dedi? Aleyna kopya çekme Aleyna. Ay.
Yazdım ki ben.
Cevapları alalım.
Şaka şaka.
Ya ben pek o tarz içeceklerden ikisinden de hoşlanmıyorum da ikisine de puan verelim. Ben pek sevmiyorum hocam o
Ne?
Ama en çok bunu içiyorsunuz.
tarz şeyleri. Evet.
O
Yokluktan.
Şey gibi oldu, benzinli döner gibi oldu.
öğretmenin mazotu olduğundan.
Çay.
Hocam kağıt bitti.
Hemen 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 şuradan
Kağıdımız bitti. Kağıt verelim.
Hocam benimki de bitti.
yollayalım. Evet hemen hemen. Bunlar bak hep israf yapmışız.
İsraf yapıyorlar. Bunlar hep israftan.
Evet. <laughs> Evet. Soruyorum. Hocanızın en sevdiği arkadaş. Öğretmen diyelim, aramızdan seçin.
Bence biraz uyanık davranımlı.
Evet evet aferin.
Evet, evet.
Bu Elif var ya tam yönetici olacak pozisyonda.
Evet.
Aferin.
Aa.
Varo!
Oo!
<laughs> Tabii hepsinin yeri bende ayrı canım.
Aferin.
Yani şey yapmayalım, Yiğit Hoca diyelim.
Sağ olsun. Sağ olsun Aykut hocam.
Hepsini çok seviyoruz tabii ki.
Ne politik cevaplar veriyor.
on birinci sorumuza geliyoruz.
Evet, yanlış bir yorum oldu.
Aykut hocamızın boyu.
Evet.
O da düşünüyor. O da düşünüyor şu anda.
O da bir şey.
Uzun zamandır ben de hiç şey yapmadım.
Hocam liseden sonra uzamazsınız.
Evet. <laughs>
Uzasam ben uzarım.
Alalım.
altı. Aleyna daha çok yaklaştı. bir yetmiş sekiz civarlarında.
Oo.
Evet.
Varo!
Ama hemen hemen ikisi de helal olsun. Ben çıkaramam mesela bakmayla.
Evet.
Beni sorsa bilemezdiniz, aşk olsun. Ama ben çok girmiyorum dersinize. Şimdi Aykut Hoca giriyor ya.
Evet, Aykut hocamızın kilosu.
O da olabilir.
Evet.
O da düşünüyor şu anda sizinle beraber. <gasps> Ne yaptın? Ben elli kiloyum.
elli beş mi?
Aleyna.
Ben altmış kiloyum ileride.
Aleyna.
Aklıma gelmedi ama.
Hacı ne yaptın ya?
Tam nokta.
yetmiş beş mi?
Evet.
Evet, çev çevre müdahaleler var lütfen.
Varo!
on üçüncü sorumuza geliyoruz. Aykut hocanız kaç kardeştir acaba? Tipine bir bakın bakalım.
O da düşünüyor şimdi.
Her isteği olmuş, her istediği alınmış,
Yok, onda düşünmüyorum hocam. <laughs>
Ben bayağı saymıştım kesin.
yüzlü büyümüş. Sizce kaç kardeş olabilir?
Yani şimdi tekten kastın tek değil
Wow! Elif
Ya bir
ama.
doğru.
Yok.
Tek erkek ama iki kardeş.
Hani iki kardeş.
olabilir ama tek erkek yani.
Evet.
Ama çift kardeş.
Bizde kız çocuklar sayılmaz hocam de. <laughs> Evet.
Yersiz oldu ama.
Ayakkabı numarası.
Evet.
Hı hı.
Ayağı küçük arkadaşlar.
Evet. Gözlemleri sonucu kızlar, evet. Helal olsun bak hadi vallahi tutturun ne diyeceğim size.
Elif.
Elif'e bak yemin ederim. Hii, nasıl bir yetiştirmişim.
Hocam şimdi e, buna çok fazla yazarsak kocaman ayaklı gibi duracak.
Olsun olsun, erkek için büyük ayak hiç problem değil. Sen yazabilirsin.
Kilosu gibi yazma da.
Yine Elif tam isabet yaptı.
Elif tam yaptı.
kırk bir.
Kız sen nereden biliyorsun?
Wow!
Adamın ayak numarasına bak.
Ya baktım anladı yani.
Evet. Son iki sorumuz soruyorum. İlki bedeni.
Evet.
X small, small, medium, large, X large, iki X large, üç X large.
Elif yine baktı ve nokta atışı <laughs> yapıyor.
Üst bedenini soralım.
Evet.
Benim üstle alt farklı mesela. Üst X small, alt small.
Evet, gösterelim.
<laughs>
Medium diyorum ben.
Medium'du.
Evet.
Alkışladım ama geri alıyorum,
İkisi de
Evet.
yanlış.
Wink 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 wink.
gitti. Son sorumuz. En çok neye sinirlenir sizce?
Evet, sizle alakalı. Düşünün bakalım.
İki kere ikinin kaç ettiğini bilmeyince.
Sizle alakalı olma durumu yok. Aykut hocanız. Böyle tatlı bir hoca neye kızabilir?
Arda çok komikti ya.
O vallahi bildi. Sana bakayım.
Bence ikisine de on puan verelim.
İkisine de gidiyor. Huyunu çözmüşler ha.
Evet.
Ne kadar sevdirmiş kendini.
Ve puan hesaplamalarını yapalım hocam.
Evet, kim
Yapalım.
Hoş geldiniz.
kazanmış?
Aleykümselam.
Hoş geldiniz.
Biri yüz puan almış, biri de doksan puan almış. Kazanan Aleyna oldu.
Tebrik ederiz.
Bu kadar ya.
Ama bizim için ikisi de kazanmış oluyor.
İkisine de kitap.
Hediyelerimizi şimdi mi verelim?
Beyhan
Evet, şimdi
Evet, hadi
hocam hediyeleri veriyor.
verelim. Hadi hocam, hani nereden veriyoruz?
hediyelerimizi verelim. İkisine de katılımlarından dolayı öğrencilerimize teşekkür ediyoruz.
Küçük bir reklam arası.
Uuu, çok iyi.
Buyurun.
Bu arada verilen bütün kitaplar fen bilimleri, bilginiz olsun.
Teşekkür ederim.
<laughs> Teşekkür ediyoruz kızlar katıldığınız için. Kendinize iyi bakın. Durun. Neden Özgü?
Neden özgür
Hocam ben e, ilk söylemeyeyim.
Tamam. Aleyna neden Özgü?
Samimiyetinden dolayı.
Tabii ki de teşekkür ederiz. Aleyna'yı yolda yakalayıp zorla kuruma e, <laughs> kayıt yaptırmamızın dışında hiçbir baskı yok bu cevabıyla ilgili.
Çok samimiyiz.
Evet Elif.
Hocam yine samimiyetinden ve aşırı iyi öğretmen kadrosundan dolayı.
Yalnız tek iyi öğrenmeyen öğretmenimizin işaret yapması. <laughs>
Evet, videomuzu beğendiyseniz like'lıyorsunuz. Beğenmediyseniz de like'layın lütfen.